Boyalı kumaşlar her zaman için alerjik reaksiyona yol açabilir. Zaten maske yeteri kadar uzun saatler taktığımız zaman basıya bağlı problemler yaratabilir. E, tabii mümkün olduğu kadar doğal ve alerjik yapmayan maskeleri kullanmamız lazım. Sentetik, hava almayan boyalı maskeler daha zararlıdır. Önemli e, problem alerjik problem. Alerji problemi gözlük hizasına gelen, yani burun ve kulağımızın arasındaki bütün bölgelerde oluşabilir. Ee, özellikle derinin ince olduğu burun ve kulakta yaralanma, kızarıklık, kaşıntı, pullanma, ülser, egzama yapabilir. Ee, özellikle buna dikkat etmezsek gitgide şikayetimiz artar. Ee, bazen açık yaralara kadar görebildik e, bu süreç içinde. Dolayısıyla eğer maskeyi çıkarttığınız zaman kızarıklık yirmi otuz dakika içinde geçmiyorsa problem vardır demek. Hem maskeyi değiştirmek lazım hem bunun altından e, bir takım önlemler e, anlatacağız. Önlemleri almamız lazım. İkinci büyük problem bazı de, yüzde olan deri hastalıklarını artırıyor. Mesela akne, akne rozase, seboreik dermatit şikayetleri maalesef e, maske kullanımına bağlı daha da arttı, daha da şiddetlendi.